Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Sözümün arkasında hep dururum ben. Hemen başlayalım. 6 kere oynadım. Video çekiyorum, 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 çekiyorum. Olmuyor. İlla ki bir yanlışlık çıkıyor. Bunda da bir yanlışlık çıkarsa yemin ederim ama
You are about to
çıkmasın ya. Bir saniye kayda bakacağım. Çıkmış mı çıkmamış mı? Bir saniye. Tamam, bir yanlışlık yok şu an. Çok sinirim bozuldu artık ya. 6 kere oynadığım için burayı da ezberledim artık. Çok sıkıldım. Hemen girip gitmek istiyorum ya. Şu videoyu çekeyim de. Bitsin artık ya. Hadi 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 hadi. Aç şunu, aç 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 aç. Ver şunu, ver şunu, ver şunu. Biraz hızlı hadi. Benim daha yapacak işlerim var ya. Sinirim bozuk. Öf, hadi hadi, kapı açılmıyor. Hadi ver anahtarı ya. Hadi bak, kapı açılmıyor hadi. Açılmadı sandım da. Burayı kapatalım da Huggy Wuggy buraya girmesin. Huggy Wuggy miydi? Huggy Wuggy miydi? Neydi? Oğlum harbi ya. Dur şurayı bir açalım da. Açamıyoruz. Çünkü hiç yapmadığım için. Bunları bulalım. Hemen gidelim yapalım şunu. Bak mesela bir tanesi orada, nişan aldım. Pat. Burası en sevmediğim yer ya. Huggy Wuggy'nin kovaladığı yer değil aslında. En sevmediğim yer burası. Hiç oraya gitmek istemiyorum, o yüzden ver onu bana. Bir tanesi de orada. Alamıyorum. Koyayım çıktığın yere. Ya nerede bu? Lan yanlışlıkla yanlış yere girdim. Hı.
Yoruldum artık ya. 6 kere oynadım, hala olmuyor. Hadi geliyorsan gel sen de elimi ver benim ya. El. Bana bir el borcum var. İki tane elimiz oldu, çok güzel. Şu part 2'de soldaki elimiz mi gidiyordu ya? Ben öyle hatırlıyorum sanırım. Sol elimiz mi gidiyordu hatırlamıyorum. Peki. Buradan şöyle gideceğim. Şöyle yapacağım. Şöyle. Sol elimiz mi gidiyordu arkadaşlar ya? Hatırlamıyorum part 2'deki. Chapter 2, pardon, chapter 2. Yanlış söyledim. Chapter 2. Chapter, chapter, chapter. Biz burada neden kontrolü alamıyoruz? Sadece ellerimizi hareket ettirebiliyoruz. Çiu. Şuradan bir yerden de. Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Şöyle hemen pat. Pat. Çok. Ananı. Pat. Pat pat ne ya? Hadi gidelim, şunu bitirelim hadi ya. Pat pat derdindeyiz hala. Şimdi aç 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 aç. Bu oyunu hızlı bitiren daha iyi kişi var mı acaba? Biri var mı yani? Bu oyunu benden daha hızlı bitiren kişi var mı acaba? Ankara. Mesela. Mesela yani.
Oho, bu gelene kadar abi ya. Ben Mars'a giderim ya yürüyerek. Allah'ım Mars'a giderim ben ya. Yürüyerek nasıl gideceğimi de bilmiyorum ki. Uçan arabayla giderim. Boş ver, siktir edin ya. Ben daha ne dediğimi bilmiyorum. Ben malım. Beni sorgulamayın, ben malım çünkü. Gel artık. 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 Gel artık. Kolum kırıldı. Çok ağır. Çık amma. Hadi hadi hadi. Lolololo, başı bandı. Koş koş koş. Minik minik. Ver. Okey, hemen gidelim. 7 kere bitirirsem artık bana ödül verilmeli ya. Yeter, sıkıldım ya. Birinci oyununu 7 kere bitirirsem bana artık ödül verilmeli. Sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım. Video için yapıyorum ya. Normalde Poppy Playtime umurumda değil. Şimdi şey demeyeyim de. Vallahi Poppy Playtime umurumda değil. Bitirelim artık da yani. Çok sıkıldım ya. Ay sıkıldım. Ben gidiyorum. Biraz başım dönüyor burada benim ya. Ben daha çocuğum, hala başım dönüyor burada. Aşırı kötü bir yer burası ya. Çok başımı döndürüyor. Ben burada takılmıştım ha. Geç şuradan hadi. Stopmuş. Sana stop. Öf hadi. Bam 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 bam. Bak buna atıyorum eli. Çekiyorum onu, tak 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 tak. Evet, hemen gidelim şuradan. Çocuklara bakmasın oraya. Çocuklara bakmasın oraya. Söyleyemedim, çocuklar dedim. Çocuklara bakmasın oraya. Buradan mı gidiyorduk hatırlamıyorum ya. Tam buradan da. Gına geldi artık, hadi bitsin şu. Şu bitsin de artık. Ama çakarım Poppy Playtime'a da. Part 2'si gel... Bak. Chapter 2'si gelmeyecek bunun çünkü paralı. Ama o videoya bayağı like gelirse çekerim belki. O videoyu çekerim bak. Bu sizin elinizde.
Ya isterseniz Chapter 2'sini oynarım. 76 TL zaten.
You opened my case.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de artık bittim. Görüşürüz. Bay bay.